Zaman gelebilirsin buraya, biliyorsun değil mi?
Sağ ol Erol.
Ben her şeyi ayarlarım. Bilet, vize, ne gerekiyorsa.
Sağ ol. Şu anda hiçbir yere kımıldayamam.
Sen kımıldamayacaksın. Parmağını bile oynatmadan kendini burada bulacaksın. Gelmiyorsun yani.
Evet.
Madem sen gelmiyorsun, bir fotoğrafını gönder bari.
Fotoğraf çektirmekten hoşlanmam bilirsin.
Bilmez miyim? O yüzden bir tane fotoğrafın yok bende.
Çektirirsem gönderirim, söz.
Ne yapalım? Bir iki üç sene daha bekleriz.
İyi beklemeler. Sağ ol aradığın için. Şimdi kapatıyorum. Çok geç oldu burada.
Tamam, arayacağım seni.
Peki.
İyi geceler.
Sana da günaydın.
Geç kalmışsın.
Ha, evet. Uyuyamadım işte. Avustralya'daki arkadaşım aradı.
Şu ünlü kanguruyu getiren.
Evet. Pardon. Buyurun oturun.
Yo yo, rahatsız etmeyeyim. Zaten geç oldu.
10 dakika geç yatarım. Bir şey olmaz.
Çiğdem ne oldu? Sorununu öğrenebildin mi?
Öğrendim.
Neymiş? Yani yardım edebileceğimiz bir şey mi?
Bu seferki değil maalesef. Çiğdem'in babasını biliyorsunuz.
Biliyorum. Hatta bulundu diye çok sevinmiştim.
Çiğdem çok tepkiliydi ilk başta ama sonradan o da çok sevdi babasını.
Babasının bir sorununu mu öğrendiniz? Ne bileyim. Alkolle ilgili ya da kumarla ilgili.
Hayır, öyle değil. Tam tersi. Çok iyi niyetli bir insan. Hatta biraz fazla iyi niyetli.
O zaman?
Adamcağızın iki tane abisi varmış. Ticaretle uğraşıyorlar anladığım kadarıyla. Bir şirketleri var.
Yavaş yavaş anlamaya başlıyorum galiba. Pardon, sen devam et.
Şirketleri batmak üzereymiş.
Anlıyorum. Bir çeşit iflas hikayesi. İflaslarını verecekler ama önce ne var ne yoksa Çiğdem'in babasının üzerine yapacaklar.
Çiğdem'in babasına da önemli bir miktar para vereceklermiş. Yani ona göre büyük bir para. Adamcağızın maddi durumu kötü çünkü.
Abileri mallarından olmayacak, Çiğdem'in babası da zengin olacak.
Bir şartla. Çiğdem'i nüfusundan çıkaracak.
E tabi babasının başına bir şey gelirse her şey Çiğdem'e kalacak. Amcaları da avuçlarını yalayacak.
Evet, aynen öyle. Çiğdem'le bütün ilişkisini kesmesini istemişler. Bir daha asla görmeyecek kızını. Nüfusundan da çıkaracak.
E kabul etmesin. Para kızından önemli mi?
Çiğdem'e güzel bir gelecek sağlayabilmesinin tek yolu kabul etmek ama. O parayla Çiğdem'in hayatını kurtarabilir.
E tabi. Bir de işin o tarafı var. Kabul etmiş mi?
Evet.
Çiğdem'in haberi var mı peki?
Hayır. Hiçbir şey bilmiyor. Biz de nasıl söyleyeceğimizi bilmiyoruz. Bugün buluşacaklardı. Babası bir bahane uydurup gelmemiş. Babası onu görmeye gelmedi diye bütün gün üzüldü. Merak etti. Başına bir şey gelmiş midir diye korktu. Şimdi ben nasıl ona söylerim? Baban artık hiç gelmeyecek. O artık senin baban değil. Nasıl derim? Bu öyle bir şeydir ki ormanın içinde bir ağaç gibisindir. Diğer ağaçlar gibi. Senin de dalların vardır. Yaprakların yeşildir. Diğer ağaçlar gibi. Ama onların kökleri vardır. Senin yoktur. Havada asılı durursun. O yüzden korkarsın hep. Seni toprağa bağlayan hiçbir şey yoktur çünkü. Düşmekten korkarsın hep. Köklerim olsaydı dersin. O zaman hiç düşmezdim. Güvenmek, güvenmek. O başka bir şeydir.
Korkmamaktır. Rahat olmaktır. O başka bir şeydir.